Çık elimden! Gerizekalı!
Durdur lan, durdur durdur.
Kolay gelsin usta, fullleyelim. Abi.
Durdur lan, durdur durdur.
Arkadaşlar ne olursunuz yardım edin arkadaşlar. Abi şunu durdur diyorum, durdur. Ulan bu Allah kahretmesin, gaza geldim, depoyu fulle dedim. Adamlar gömüzdeki dona kadar alacaklar. Hay Allah kahretmesin la, bir de telefon çalıyor. Efendim abi.
Oğuzhan nerede kaldın?
Benzinlikteyim, geliyorum beş dakikaya.
Tamam haydi görüşürüz aslanım.
Ya kapat şu telefonu, ben ne diyorum sen ne diyorsun, yok mu kimse, şunu durdurun ya. Elimize verdiler, elimize verdiler. O. Arkadaşlar maalesef ki fullerken elimize verdiler. Vallahi bıktım. Bak yine telefon çalıyor, ne var acaba ya? Alo.
Lan gerizekalı neredesin?
Ha yoldayım, geliyorum işte ya.
Tamam hadi kapat.
Sen kapat Allah'ım yarabbim. Tarlada beni bekliyor arkadaşlar. Yavaştan tırımıza çıkalım. Ford F-Max zaten görüyorsunuz. Aydın bismillah. Vitesimiz boşta, kontağı açıp marşımızı yapacağız. Bak yine telefon çalıyor. Çıldıracağım. Alo.
Neredesin?
Ananın. Sabahtan beri beni arıyor. Bırakmadılar ki geleyim. Allah'ım yarabbim, vallahi çıldıracağım. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Normalde lüks mekanları tercih etmem ama bugün benzin istasyonundan çıkıyoruz. Yani adamlar bizi sapladı kardeşim. Yapacak bir şey yok. Lan şakadan bir fullleyin dedim. Fullediğime pişman oldum. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Ben sakinim, ben iyiyim. Tarlaya doğru yapıştırdık gidiyoruz inşallah. Altımızda yine Ford F-Max var. Hayırlısıyla gidip bugün karpuzlarımızı dorsemize yükleyeceğiz. Ben pompacıya durdur diyorum. Pompacı pompalamaya devam ediyor. Vallahi sinir stres ya. Neyse arkadaşlar ben sakinim, ben iyiyim, bir problemimiz yok. Alırsın Ford, olursun Lord, yolların kralıyla düştük yine yollara. Malum arkadaşlar yaz geldi. Yazın gelmesiyle birlikte de bizim yine jetçiliğimiz başladı abi. Karpuz jetine çıkıyoruz hayırlısıyla. Aç sol şeridi aç, yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Perde aralandı, podyumun ışıkları yandı. Biz jet yola çıktı. Jettir baba. Ulan var ya, dosta korku düşmana güveniz arkadaşlar. Gidişimize bak. Haydi oğlum haydi. Bak bak adamı pezevenge bak. Bu ne yapar lan?
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Ulan ya Rabbi şükür zor oldu ama başardık arkadaşlar. Sonunda tarlaya da geldik. Haydi bakalım, her taraf zaten karpuz dolu da bu ne böyle ya? Pembe tır mı olur top?
Bu gay mi?
Neyse arkadaşlar ben sakinim, ben iyiyim. Şöyle bir karpuzlarımızı yükleyeceğiz. Güzel bir şekilde yana. Hop! Ulan az kalsın adam eziyordum. Ya şaka maka bir yana da bu kadar karpuzu kim yükleyecek? Şuna bak, zibil tane karpuz var. O adam yüklemiş arkadaşlar. Biz de inşallah. Gerçi adam değil. Bu ne lan bu böyle? Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Bizim ne işimiz var burada ya? Şuna bak, tamponun ağzına sıçıldı. Sürte sürte gidiyor. Yani arkadaşlar bunların hepsi ekmek parası. Milletin evinin önünde silmeye kıyamadıklarıyla biz tarlaya soktuk. Biz daha ne yapalım? Hop, tamam abi böyle duralım. Kapat kontağımızda. Lan biz nasıl bir yere geldik böyle? Tırı soktuğumuz yerlere bak. Selamünaleyküm dayı. Ve aleykümselam. Sen Allah belanı versin. Neredesin? Hiç sorma, benzin alayım dedim. Adamlar elime verdi. Haydi karpuzlar yükle. Ya o kadar karpuzu ben mi yükleyeceğim? Gözünü seveyim dayı. Kaç tane var burada ya? Şunlara bak. Bak bu delikanlı kızımız yükledi.
Ay ben
Yükledim.
Ay bu ne abi, gözünü seveyim, pembiş pembiş.
Karpuz da karpuz, karpuz da karpuz.
Allah belanızı versin.
Tıkıdım tıkıdım karpuz.
Çık git lan buradan. Ben kaçıyorum arkadaşlar, gideyim karpuzlarımı yüklüyüm. Benzinlikte elimize verdiler. Az daha konuşursam başka bir... Arkadaşlar gözünü seveyim, şunlara bir el atın. Kaç tane karpuz var burada ya. Dayıcım yardım etsene.
Ben niye yardım edeceğim? Bok yiyen ağzına şuraya karpuzlar yükleyecek gidecek.
Tamam dayı yardım etme. Zaten orada oturmuş tek başına.
Hiç gücüm yok sana yardım edeceğim.
Yani arkadaşlar boşa dememişler. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye de bunları tek başıma. Bunlar ne alaka bilmiyorum. Haydi karpuzlarımızı yükleyelim. Ondan sonra devam edeceğiz.
A few moments later.
Şu karpuzların güzelliğine bak ya. Şöyle brandamızı falan da çekelim arkadaşlar. Karpuzlar düşmesin. Ne de olsa kesmece bunlar. Gel vatandaş gel. Kesmece karpuzlarımız var. Tarladan yeni çıktı.
Ay ben gidiyorum. Karpuzum da karpuzum, karpuzum da karpuzum. Sulu sulu ayol.
Ya bunu nereden buldunuz?
Karpuzlar.
Gözünü seveyim. Akıllısı bizi bulmaz. <laughs> Delisi götümüzden ayrılmaz.
Karpuzlar. Ah! Oh, karpuzlar.
Adam karpuzdan zevk alıyor.
Ah, karpuzlar.
Kaç lan kaç, biz de bir şöyle tırımıza çıkalım, haydi bismillah. Tırın düştüğü duruma bak ya. Karpuzlar da bayağı ağır arkadaşlar, onu söyleyeyim. yirmi beş otuz ton karpuzumuzu yükledik ve şu tarladan bir çıkacağız. Tamponun falan ağzına sıçtık zaten. Haydi oğlum.
Al kırdım kırdım.
Araba resmen zorlanıyor. Şuna bak, arkada ağzına kadar zaten karpuz dolu. Tır gitmekte bayağı bir zorlanıyor. Olsun kardeşim, sıkıntı yok. Biz jetçi olduğumuz için hakkını vere vere gideceğiz. Daha bir vitesle dördü. Ulan tır ön kaldırmaya falan başladı. Şuna bak, arka lastik çökmüş. Çamurluğa sürte sürte gidiyor. İnşallah patlamaz arkadaşlar. Başımıza sen açtın karpuz denen belayı. Alırsın Ford, olursun Lord, yolların kralı, bas lan bas. Hakkını vere vere saplaya saplaya gideceğiz arkadaşlar. Siz sıkıntı etmeyin. Şöyle bir kendimize sol şerit atalım. Piyasanın hakkını vere vere gideceğiz abi. Bas lan bas, haydi bakayım. Ulan bu öndeki top da gidiyor zaten ya. Şu topu bir geçelim arkadaşlar. Başımıza bela alacağız yoksa. Ne yapıyor lan top? Tokat'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Nasipse bu karpuzların yarısını Tokat'a, yarısını da Amasya'ya indireceğiz. Yine bizi nereden izliyorsanız da yorumlarda yazabilirsiniz. İbreyi sona dayadık. Sol şeritten jete kalka kalka yapıştıra yapıştıra gidiyor. Hakkını veriyoruz hacı abi, hakkını. Şunun gidişe bak gidişe. Dosta güven, düşmana korku. Sallana sallana. Allah'ım yarabbim, nereden geldi bu ya? Git başından.
Ay niye üstüme geliyorsun gerizekalı?
Ya ben senin üstüne gelmiyorum. Beni rahat bırak. Ya ben senin şehrinde değilim. Nereden çıktın sen yine benim başıma ya?
Karpuz kafalı mal gerizekalı.
<laughs> Bana karpuz kafalı diyor. Şuna bak. Git buradan ya.
Ay tırnağım vitese takıldı.
Hay senin tırnağının da senin de, sen neysin böyle?
Ve buradan salak şey. Ay.
Allah'ım yarabbim şuna bak.
Bu Allah.
Anasını satayım ya.
Ulan başımızda bir bela eksikmiş gibi bir de bu pezevenk çıktı. Yıkılmadık ama ayakta da değiliz arkadaşlar. Yapıştıra yapıştıra gideceğiz. Oğlum seni bir yakalayayım var ya, ağzına sıçtım. Sen kimle top oynuyorsun lan? Haydi oğlum haydi arkadaşlar. İbre de yüz yirmiye geçti. Aslan bas. Jetçilik bizden sorulur ha. Tak vitesi de ananı avradını, vites çıktı ya. Dur arkadaşlar dur, şöyle sallana sallana gidiyoruz. Sallansa da taktığımız yıkılmadık ama ayaktayız. Haydi bakayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Abi karpuz jetine git diye bir yorum gelmişti. Gördüğünüz üzere pek gidemiyoruz arkadaşlar. Ama bize koyar mı koymaz. Bak şuna bak. Lanet olsun içimdeki tırs. Allah kahretsin, vites de çıktı ya. Ay ay belliydi zaten böyle bir şey olacak. Dur arkadaşlar şöyle bir vitesimizi de beşe takalım abi. Ulan direksiyonu bırakıp vites atıyoruz. Bizim bu çektiğimiz kendimiz yine sol şeride atalım arkadaşlar. Kime şekil yapıyorsun lan sen? Kim var istasyon oğlum? Ben bir şey demiyorum sen. Ananı...
Ya.
Ya gelmiyorum git, koca tırı deviren bize neler yapmaz.
Buraya gel.
Kaç lan kaç kardeşim.
Ay ne oldu? <laughs> Gel buraya, buraya gel.
Ebenin git buradan ya Allah yarabbim.
Sıkı tuttun mu? Ne oldu?
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Oh.
Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Bugün hala gel diye bağırıyor. Kaç ya. Amca yardım et amca, namusuma ırzıma geçecekler.